Evet, agent'ımızı dışarıya çıkarttık. Bunu şimdi kullanıcılara manuel olarak da kurabiliriz. Next next install şeklinde. Veya MSI dosyası olduğu için bunu Group Policy üzerinden de aynı şekilde deploy edebilirsiniz. Veya ESET varsa sistemde kullanılıyorsa eğer onun konsolu üzerinden de kullanıcılara aktarabilirsiniz. Veya third party tool'larla da. Yani MSI dosyası olduğu için birçok seçeneğiniz aslında mevcut. Bunu kurulum bittikten sonra zaten makinalarla server arasındaki iletişim sağlanmış olacak. Artık konsolu açtığınızda şuraya bilgisayarın düştüğünü göreceksiniz. Şimdi buradaki user ağacında Active Directory'niz varsa zaten entegre ettiğiniz zaman hepsi aynı şekilde buraya geliyor. Default'ta kendisi zaten direkt entegre oluyor eğer makineyi domain'e aldıysanız. Almadıysanız da, yani domain ortamı yoksa eğer, o zaman da bilinmeyen grubuna düşüyor. Şimdi makine buraya düştü ama makinede sadece agent var. Bir endpoint, dediğim gibi aslında iki farklı bileşen vardı. Bir endpoint yok. O yüzden endpoint de kurmanız gerekiyor. Bakımdan güncelle ve yükle bölümüne gelerek gelişmiş uç nokta yönetimi kısmına tıklamanız gerekiyor. Gelişmiş uç nokta yönetimine tıkladığınızda burada bazı görevlerin olduğunu görüyorsunuz. Buradaki var olan görevleri silelim. Burada yükle ve güncelleme bölümünden gelip paketimi seçiyorum. Burada versiyonu siz seçiyorsunuz. En güncel versiyon şu anda bu. Eylem kısmında ise client yükle, agent'ı da güncelle diyor. Burada mesela sağa çekersem sadece agent'ı güncelliyor ama ben endpoint yüklemek istediğim için bu şekilde devam ediyorum. Yeniden başlatmayı isterseniz de zorlattırabilirsiniz. Çünkü her endpoint kurulumundan sonra yeniden başlatma ister mutlaka. Bilginiz olsun. Buradan gelip bilgisayarımı seçtiğimde bilgisayarımı uzaktan endpoint'i de deploy edebiliyorum. Ondan sonra kaydetmeyi unutmayın. Kaydettiğinizde makineye yollar görevi. Daha sonra bilinmeyen grubunda uç nokta genel bakışına geldiğimde burada makinamın kurulu olduğunu vesaire görüntüleyebiliyorum. Eğer çakışan herhangi bir uygulama varsa ve Safetica bunu algıladıysa bunu size burada söyler. Bu normalde default'ta burada gelir. Siz bunu sürükle bırakla buraya almanız gerekebilir. Bilginiz olsun. Onun haricinde kurulum yapmak aslında bu şekilde. O kaldırma nasıl oluyor derseniz, kaldırma da aynı yerden yine gelişmiş uç nokta yönetiminden kaldırmaya gelip sadece client'ı kaldır veya hem client'ı hem agent'ı kaldır şeklinde iki farklı şekilde de görev yollayabilirsiniz.
Genel anlamıyla olay aslında bu şekilde.